Sütlü kahve mi, sade kahve mi?
Sade kahve.
Sence tüm zamanların en iyi müzik grubu hangisi?
Çok zor bir soru. Ben böyle film, müzik, e, ressam falan seçemiyorum. <laughs> Geçebilir miyiz?
Bugüne kadar yediğin en enteresan yiyecek ne?
E, şey yemiştik. E, ördek dili yemeği.
Ezbere bildiğin bir rap şarkısı var mı?
Aa, bunu aslında var e, ama tam tutturamayabilirim ya. Böyle bir ara Ceza çok dinliyordum. E, ilerleyen dakikalarda kafayı toparlarsam sana onun birkaç kuple <laughs> verebilirim.
En son hangi filmde ağladın?
Ben o kadar çabuk ağlayabilen bir seyirciyim ki. Ee, American Honey'de ağladım. Manchester by the Sea'de ağladım. Ee, Moonlight'ta ağladım. <laughs>